Türkan Hanım, biz <laughs> yıllar önce Sultan filminde karşılaşmıştık. E, tabii benim için çok mutlu bir Ama yıllar sonra, şimdi şöyle değişik bir konumdayız. Ben sunucuyum. Siz de söyleşi yapacağımız. E, Türk sinemasının ...sayeden gerçekten sultanısınız. Teşekkür ederim. Şimdi yalnız biz tabi... daha doğrusu ben kendimi söyleyeyim. Siz ne durumda olduğunuzu bilmiyorum. E, ben bir karakteri canlandırırken, önce masa başı çalışmasında, hani rolü nasıl yorumlayacağımı biliyorum. Fakat, sunucu rolünü nasıl yapacağımı bilmiyorum, İlk defa başıma gelen bir şey. Yani, ne yapsam işin içinden çıkamadım, o zaman sunucu rolü oynayayım diyorum. Tabii. Başka çağırıyor. yok. Tabii. Ama nasıl oynayacağımı onu da bilmiyorum, dur bakalım, hep birden göreceğiz. <laughs> Şimdi bildiğim kadarıyla, siz 1960'larda evet. sinemaya başladınız. Evet. Evet. 1960'larda başladınız. Ama bu tabii net hatırlayamıyorum. Nasıl oldu? Yani bir yarışmayla mı oldu? Yoksa hayır, hayır. bir rastlantı sonucu mu oldu? Hayır, o dönem yarışmalar falan yoktu e, o yıllarda. E, tamamen bir e, Böyle bir e, düşüncem yoktu. Yani bu Benim seçimim değildi. Okula gidiyordum. E, tesadüf e, bir yerde e, bir ...filim setine beni bir arkadaşım götürdü. Orada e, görüp, e, orayla çok uygun bulmuşlar. Anladım. Ve teklif geldi. Ben... E, ...yoksa, ben yani okula devam ediyordum. <laughs> yani bir rastlantı, rastlantı oldu. Rastlantı oldu, evet. O dönemde, tabii Türk sinemasının çok e, ünlüleri... ...yani <laughs> hakikaten star olanlar... ...kimlerdi, ben şu anda net hatırlayamıyorum. Ee, rahmetli Ayhan Işık. Evet, e, gökselarsoy. Belgin evet. Duruk. E, o dönemler. Evet. İlk filmlerinizde hemen bu starlarla çalışma imkanı oldu mu? Evet. ya da bu yani ya göksel böyle ya da rahmetli. Oldu. Ayar ışıkla evet. ne zaman çalıştınız? E, çok küçük yaşta başladım sinemaya. Çok gençtim. 15 yaşındaydım, yeni gelmiştim 15 Eee ilk filmimi İkide e, bir kız sevdim diye bir film yaptım. Daha sonra e, ...Böksel Ersoy'la bir filmde oynadım. Ve e, hatta o filmde... ...bende şöyle güzel bir anısı vardı, şöyle... ...ee... ...üç sevgilisinden birini oynuyordum, Göksel Ersoy'un evet. ve... ...filmde e, beni e, terk ediyordu, bir başkasıyla evleniyordu. Ve seyirci... E, galaya gitmiştim, büyük bir heyecanla tabii. E, seyirci filmin sonunda beni terk edince... Müthiş tepki gösteriyor. Bu kara kızla ev <laughs> adamı da bilmiyordu. Daha ilk evet. bilimlerimdi. Herhalde seyircisini de bilmiyordu. Bu kara kızla evlen bu kara kızla evlen diye bağırmaya başlamıştı bütün salon. Evet. Çok güzel bir an. Ama da, o yani vardı. seyircinin sizi <laughs> kabul ettiğini de gösteriyor. Bu evet. enteresan bir şey. Evet. ilk iletişimdi belki evet. bu. Yani i̇lk bu sıcak ilişki. Bizim de gözlemlerimiz. Yani bir rastlantı ya da bir yarışma ya da bir işte şey sonucu insan başvurdu imkanı olabiliyor ama Seyirci eğer kabul etmezse sürmesi mümkün değil. Tabii, yani tabii. bu seyircinin hemen sizi kabul ettiğini gösteren bir gösterdi. Evet e, daha sonra e, Ayan Işık e, Işık'ın oynayacağı bir filmde bir genç kızlar oynuyormuş. E, o benim için e, çok önemli bir filmdi. Otobüs yolcuları.